It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Abi at şunu Discord'dan hadi kopyala, evet CTRL CV abi go.
Attım.
Bu arada ekran açmamı da istersiniz tabi.
Tabii.
Evet.
Biraz daha o zaman açarsın.
Hadi bakalım go live. Evet. Karışık çerez gidiyor ama ha. Vallahi gidiyor. Yayında izleniyor galiba.
Tabii.
Ne oluyor lan orada amına koyayım?
Adam fake attı. Güzel fake bu arada.
Hırsıza mı yaptı bunu?
Hayır, korku evi gibi bir yer herhalde.
Anam anam. Oğlum elektrikli testere ne alaka?
İşte korkutmak için kullanıyorlar ya, bu da tam tersini yapmış. Bu onu kovalıyor.
Anam.
Ay.
Ney?
Ay. Ay.
Canım acıdı.
Ay.
Kaçırdım ya bir saniye. Oy, acıtmaz ki bu.
Abi şimdi şeyden şeye değişir yani.
Yani götten göte değişir, evet
Benimkini acıttı.
Tabii.
evet.
Aynen öyle.
Çok hassas.
You gotta tell us where your base is.
Oy oy.
Aa, hissettim.
Ay.
Ay.
Karnı ağrı, karnı ağrı.
Ay.
Hayvans hayvanlar içinse. Ay. Ambulans.
Evet.
Ya bir insan bunu başarabiliyorsa niye yasaklıyoruz ki?
<laughs> You bastard. You bastard.
Nasıl yetmez
GTA 6 abi. GTA 6.
Abi 7 değil miydi en son, öyle denildi bize.
He.
Bazı günler 8 bile oluyor.
Hayda.
ya? Nasıl yetmez baba? Şaka mısın ya? Bunun yetmemesinin mümkünatı yok.
Oğlum bunu gördüm çığlık attım ya.
Ananı sikeyim. Aa.
Meli bak sen burada ne kadar uslu efendi çocuktun. Başladın ananı mananı bak yine küfürler oraya gidince ha.
Abi ben mübarek insanım yanında dövme diye.
Aşkım buradayken ne kadar şey bir insandı buradayken. Şahsına münhasır.
Ya sen Konyalısın, kendine gel.
Oraya gidince, Konya'ya gidince eşek mi sikiyorsunuz orada, ne yapıyorsunuz? Gel pardon Niğde'ydi. Ben Niğdeliyim.
Aynen abi o Niğde'ydi sen niye
Niğdeli olunca.
Abi Niğde senin memleket değil mi?
Niğde benim memleket Hüseyin, var mı sıkıntısı?
Yok, sadece tekrardan bir teyit ettirmek istedim de.
Eyvallah.
Barış abi bir saniye bir şey demek istiyorum.
Heh.
Bana bir bra yetkisi verir misin? Hüseyin'in ismini değiştireceğim de. Afyonlu Hüseyin yapacağım.
Ya Allah Allah. <laughs> Ya ne alakası var şimdi?
Verdim.
Ha,
Arkadaşlar bu da Hüseyin üniversiteyi Afyon'da kazanmış. Afyon derken uyuşturucu madde anlamında değil arkadaşlar. Afyon Karahisar değil mi Hüseyin'cim?
Maalesef desem şimdi sıkıntı olmaz inşallah, maalesef.
Kardeşim Afyon Karahisar'da radyo ve televizyon mu?
ismini değiştirdim.
Ne kazandın?
Yok, sinema ve televizyon.
Sinema ve televizyon kazanmış Hüseyin gibi bir sığır. Ve onu kazanmasaydı Mersin'de sanat tarihi okuyacaktı ve müze olabilecekti abi.
Ya ben müze olacaktım.
Müze olabilecekti abi ya.
Tabii müze olacaktım. Ama şunu söylemek istiyorum.
Abi bir de şöyle bir sıkıntı var.
Heh.
He.
Hiç çalışmadan da üniversiteye tek atmak gerçekten başarılı bir iş.
Ya oğlum. Hayır bir de Afyon bunu duyunca deprem oldu Afyon'da. Hüseyin gelecek dediler.
Evet. Evet.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Adam cenabet abi. Bu arada ben böyle diyordum. Yaptım. Çok acıtmaz ya. Bunu çok kullanıyorlar bu Gio'yu ya, değil mi?
Evet.
Bu aralar çok görüyorum.
Aşırı aşırı.
<laughs> Ananı sikeyim. Gol gibi gol.
Uyan güzel aç
<laughs> Lüks Batman. Abi Melih'e bilet alıyorum, diyorum ki lüks bir bilet bul kendine, o lüks otobüs bileti diyorum.
Evet.
Abi lüks Ereğli var diyor. Al lüks Ereğli amına koyayım.
gözünü dinle aşık.
Ya abi güvenilir firma diye onu dedim ben sana ya.
Al lüks Batman al.
Abi Lüks Süpermen nasıl?
Çamaşır makinem işeyeceğim. Ne lan bu?
Soru işareti.
Ne ya bu, anlamadım.
Abi sanırsam anladığım kadarıyla şu sevgilisini öyle kaydetmiş. O da işeceğim <laughs> yazmış. O anki yüz ifadesi.
Allah'ım gülmemeliyim. Oy. Oy.
Тігдік шабамын. Байдың, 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 байдың қызын.
O que que tá fazendo?
Yapma.
Ay.
Gitti.
Daha bir kaş çıkacak o çocuk da büyüyünce. Bu arada bunu yapmak kolay. Ben yapamam da. Adam mesela 10.000 metre koşmuş. Son 100 metreyi o adamdan hızlı koşabilirsin yani.
Evil Empire, laughing all the way to the
Bum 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 bum.
Of yavaş yavaş. Oy drop drop.
Bu arada kesinlikle bizim chat amına koyayım.
Evet.
Kesinlikle bizim chat. Al. Drop oy of yavaş yavaş al. Bak koduklarım al.
Hüseyin, Hüseyin.
Al bak.
Sende yayın var mı?
Bak bak bak
Bende yayın yok.
Abi Discord yayına gitti galiba.
bak bak bak. Oy GG oy drop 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 ah.
Harbiden. Az önceki olayı görmedik de bir açar mısın?
Allah belanızı ver.
Niye drop dediler abi?
Abi drop denilen şeyi görmediğimiz için tekrar açabilir misin?
Allah belanızı ver. Allah açmayacağım. Sapık piç kuruları açmayacağım.
Bir de ben şunu tekrar sormak istiyorum.
Abi
Benim buradaki Afyon Hüseyin adım ne zaman değişecek?
değişmeyecek.
Afyonlu Hüseyin gayet senin üniversiteye git bitirene kadar kalacak.
Afyon'un neyi meşhurdu? Onu yazalım.
Ha neyi meşhur? Mario Annası.
Ne bileyim ben. Afyon'a gittiğim mi var benim?
Pardon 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 kafam gitti yine.
Abi ne yapıyorsun?
Ben şuradan chat'e şunu
Pardon pardon pardon.
<laughs>
sormak istiyorum.
Pardon. Ay.
Sevgili daha önce üniversite okumuş chat sakinleri. <laughs> Üniversitemi nasıl değiştirebilirim? <laughs>
Kardeşim yatay geçiş.
Ya yatay dikey çapraz bir şekilde benim değiştirmem lazım.
Altınlarım vardı bitti mi? Dolarlar eurolar gitti mi?
東京グール RE4 月3日。
Ay o ne lan?
Ana kırıldı lan.
İyi.
Yine.
Amca amca amca.
Yeter.
Merhaba, ayak kısmınıza bakabilir miyim acaba? Bakamazsınız.
Aşkı anlamaz bilmez, gül
<laughs> Bu ne oğlum amına koyayım?
ağlamaz sakin.
Ağaç ol derim.
Beklemiyordum ama ne koyayım. Vallahi bu ne oğlum, görüntü kaydetme bak. Ananı sikeyim, ben de niye böyle? Ananı.
Peki türlü evet.
Ne? Bir şey dediniz mi?
O şeyden geldi. Videodan geldi.
Okay, I started recording. You can go whenever. <laughs>
<laughs>
Oh, his character lags.
Sen bilirsin.
Prenses.
Prenses.
Güzel açılıyor.
والديك بغاو يعرفوا فين ساكن حيت شنو كندير كنصرف وسط العدير ساكن قلبي شاك.
Ayıp bu arada. Bu arada hala kalem kağıt kullanmak bana çok şey geliyor ya. Kalem kağıt kalkmalı abi bence.
Bence de kalkmalı abi.
Kalk.
Ne?
Ama kalem kağıt değil mi?
Kalkmalı abi.
Kalem kağıt abi.
Eyvallah.
Look at someone and wonder what is going on inside their head.
Supra! Yaptım sana. Anasını sikeceğim şu Supra'nın ha.
Abi Supra'ya çok erken geçti ya.
Kaldı bak ellerimde
Yani. Güzel video bu arada. Güzel video. Var mı bizden bir şeyler aga?